Bazen hepimiz ben kimim, ne yapmak istiyorum, nelerden hoşlanıyorum, nasıl bir yol izlemeliyim diye düşünüyoruz. İşte ben de böyle bir dönemden geçtim. Ve tüm yaşadıklarımı sizlere anlatmaya geldim. Ben Gülçiçek. İlk videomdan sonra bunu özellikle çekmek istedim. Birbirini tamamlıyor diye düşünüyorum açıkçası. Neler yaşadığımı sizlere anlatmak, sizlere de bir ışık olmak istiyorum. Öncelikle hepimizin kafasında dönem dönem sorular olabiliyor. Ben kimim? Ne yapmak istiyorum? Nelerden hoşlanıyorum? Nasıl bir yol izlemeliyim? Aslında bu tamamıyla kendini keşfetme yolculuğu. İşte ben de böyle bir dönemden geçtim. Ve aslında hala da geçiyorum. Çünkü bana göre yaşadığımız süre boyunca böyle şeyler olması hem kendimizi keşfetmemiz, hem neler istiyoruz, neler istemiyoruz bunları görmemiz açısından çok çok önemli detaylar. Sorgulamamız çok önemli. Çünkü sorguladıkça aslında kendimize daha uygun, daha yatkın şeyleri buluyoruz. Tabii ki kırılım noktalarımız da oluyor. Benim de hayatımda oldu. Mesela kurumsalda çalışırken ben gerçekten bu hayatı istiyor muyum diye o sorduğum dönem. Sabah erkenden kalkıyordum, işe gidiyordum. Tabii ki o trafiği çekiyoruz. İşe git, sonrasında işte belli saatte işten çık, eve gel, yine trafikle uğraş. Zaten trafik benim gerçekten en sinir olduğum şeydir hayatım boyunca. Çünkü ben yoldayken herhangi bir şey izleyemem, bir şey yapamam. Midem bulanır çünkü. Yani şu yaşa geldim hala böyleyim. Ve boşa giden zaman olarak tanımlarım hep bunu. Bu nedenle. Ve eve geliyorum yorgun argın, hiçbir şey yapacak gücüm yok. Akşam oluyor ve hiçbir şey yapacak durumum olmuyordu. Artık gücüm, pilim bitmiş oluyordu. Tabii çalıştığım iş dolayısıyla akşamları da çalışmam gerekebiliyordu. Telefonlarım, maillerim yine yani bu böyleydi maalesef ki. Bunu yaşarken diyordum ki benim istediğim hayat bu mu? İşte kendimi keşfetme yolculuğu tam olarak bu sorularla ortaya çıktı. Benim istediğim hayat bu mu? Ben bu işten zevk alıyor muyum? Mutlu oluyor muyum? Hepsi zaten sorduğum soruların hepsi hayır şeklinde çıkıyordu. Dedim ki benim istediğim hayat çok farklı. Benim şu an bulunduğum hayat da çok farklı. Artık bir şey yapmam lazım. Çünkü hayatımın bu evrelerinde eğer bunu yaşayamazsam, yani bu sorumluluğu alamazsam ileriki yaşlarda bunu hiç yapamayabilirim. Ve bu nedenle bir aksiyon almak durumundaydım. Düşündüm, ne yapabilirim, nelerden hoşlanıyorum, nasıl bir hayat sürmek istiyorum, ben nelerden keyif alıyorum. Bunların hepsini düşündüm. Ve kendi hayatınızı kurmak isterken, daha doğrusu kendi yolculuğunuza çıktığınızda, bunu sadece kariyer olarak da düşünmeyin. Kafa yapısı, mentalite, ruhsal sağlık, her şeyi düşünmek durumundayız. Bu yolculuğa çıktığımızda tamamıyla sorgulamalar başlıyor aslında.
Ve bu sorgulamalar da şu noktaya getiriyor. Bu sorgulamalar neticesinde evet belki radikal kararlar verdim hayatımla ilgili. Ama hayallerim vardı ve ben o noktada o hayallere ulaşabilecek bir insan değildim. Bunun bilincindeydim. Ve artık hayallerimi daha fazla ertelemek istemiyorum dedim. Bunu bir önceki videomda da söylemiştim. Her kafadan bir ses çıkıyor. Herkes bir şey dayatmaya çalışıyor. Ve onlara göre hayatını ilerletmeye çalışıyorsun aslında hayatta. Özellikle kariyer sürecinde bu çok fazla çıkan bir şey. Çok fazla oluşan bir şey. Kariyer sürecinde herkes bir şeyler söylüyor. İşte maaşını, yolunu, işini, sektörünü herkes bir şey söylüyor. Ama kimse çıkıp demiyor ki sen ne istiyorsun? Nasıl bir hayat istiyorsun? Bunu kimse söylemiyor. Bu nedenle bunu aslında kendimiz bulmak durumundayız. Nelerden hoşlanıyorum? Nasıl bir işte çalışmak isterdim? Nasıl bir sektörde olmak isterdim? Neler yapmak isterdim? Şu an evet belki bu sektörde mutluyum ama 5 sene sonra da bu sektörde mutlu olacak mıyım? Ya da çok uzun vade düşünmeseniz, kısa vadede düşünecek olsanız bile mesela bir sene sonra ben bu işi yaptığım için mutlu olacak mıyım? Bunların hepsini sorgulamak gerekiyor bence. Ve ben böyle buldum. Ben mutlu değildim. Ben çok fazla hastalıkla uğraşıyordum ve hepsi stresten dolayıydı. Önceki videomda hepsinden bahsettim bunların. Çok fazla sıkıntıyla uğraşıyordum. Ama hepsinin başı stres olarak çıkıyordu. Bunları kendi hayatımı düşünmek zorundaydım. Ve bir karar aldım. Ve şu an olduğum noktadayım. Hala keşfetmeye devam ediyorum. Ve geriye dönüp baktığımda diyorum ki iyi ki başlamışım, iyi ki bu yola çıkmışım, iyi ki bunları yapmışım ve iyi ki bunları yaşamışım. Neler yapıyorum? Tabii bunlardan da kısaca bahsetmek isterim. Nasıl ilerliyorum? Çok fazla video izledim bu süreçte. Gerçekten çok fazla video izledim ve hala da izliyorum. Kişisel gelişim videoları izlemeyi çok seviyorum. Gerçekten bana çok iyi geliyor. Aynı zamanda kitap okumaya çalıştım. Bu süreçte kafa dağıtmak için izlediğim diziler oldu. Gerçekten çok iyi geliyor. Çünkü hayatımızda sadece bir konuya odaklanmamalıyız bence. Biraz da kafa dağıtmaya ihtiyacımız var diyebilirim. Ama gerçekten çok fazla video izledim. Bunları yaşayan insanların videoları olsun, kişisel gelişim videoları olsun, çok fazla video izledim diyebilirim. Aynı zamanda yazdım. Yazdım, sürekli yazıyorum. Bazen hala yazıyorum. Yazıyorum. Yani iyi geliyor. Gerçekten hislerimi dökmek iyi geliyor. Neler yapmak istediğimi yazmak iyi geliyor. Bunu yapabilirsiniz. Gerçekten iyi geliyor. Kağıda dökün, hislerinizi dökün, anlatın.
Bunun dışında çok fazla yürüyüş yaptım. Özellikle deniz kenarında yürümek bana çok iyi geliyordu. Kulaklığımı takıyordum ve yürüyüş yapıyordum. O kadar iyi geliyordu ki kendime vakit ayırmayı öğrendim. Ben bunu hiç yapamıyordum çünkü. Ben bunu hiç yapamamışım. Kendime vakit ayırmayı öğrendim. Yapmak istediklerimi yapmak istedim aslında bu süreçte. Yapmak istediğim ve biriktirdiğim çok fazla şey vardı. Bunlara yönelmeye başladım. Kişisel gelişim konularına çok meraklı bir insanım. Ve çok severim de. İlgilenmeyi, dinlemeyi, izlemeyi, her şeyi çok severim. Ve bunlara yöneldim aslında. Onun dışında hobilerime yönelmeye başladım. Sosyal medyayla ilgilendiğimi ve bunu sevdiğimi önceki videomda da bahsetmiştim. Daha çok o kısma yöneldim çünkü hiç bakamıyordum. O kısma yöneldim. İnsanlarla konuşup görüşmeye başladım. Bu da bana çok iyi geldi. Benim gibi sorunlar yaşayan insanlarla konuşmak da bana çok iyi geldi. Her zaman diyorum, ben herkesle konuşmaya açığım. Yani kafanızdaki soru işaretlerine, çünkü ben de aynı yollardan geçtim. Bu nedenle herkesle konuşmaya açığım diyorum. Dinlemeye açığım. Çünkü illaki benim de birilerinden öğrenecek bir şeyim var. O kişilerin de benden öğrenecekleri bir şeyler var. Bu yüzden paylaşımda olmak bana göre çok çok değerli. Eğer siz de böyle süreçlerden geçiyorsanız emin olun, küçücük adımlar bile sizi bambaşka yerlere taşıyabiliyor. Önemli olan kendiniz için bir karar vermek, adım atmak. Adım attıktan sonrası bir şekilde akıyor ve gidiyor. Benim yolculuğum böyle başladı. Peki sizin hikayeniz nasıl başladı? Yorumlara yazın, birlikte konuşalım. Eğer videomu beğendiyseniz ve size iyi geldiğini düşünüyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok öpüyorum.